Nasıl, hayatından memnun musun?
Anlamadım.
Neyi anlamadın? Memnun musun diyorum. Hayatından memnun musun? Mesut tutuklandı. Memnunsun değil mi?
Bakın ben kimseyi tutuklatmadım.
Ama ikimiz de biliyoruz ki sen suçluyordun onu.
Suçluyu bulmak benim işim değil, yargının işi.
Evet, aynen öyle. Ne istiyorsun sen Azra? Gerçekten ne istiyorsun, bana onu söyle.
Hülya'cığım sakin ol.
Hayır, neden yapıyorsun bütün bunları? Babana olan borcu mu istiyorsun? Nedir? Seninle yeterince ilgilenmedik, onun intikamını mı alıyorsun?
Bakın sizinle bu tartışmaya girmeyeceğim. Eğer Mesut amca suçsuzsa onu zaten bırakırlar.
Mesut amca, sen hala amca diyebiliyor musun? Bütün bu olanlardan haberim vardı. Beni bir kere arayıp sormadın bile.
Ya ben seni neden arayacakmışım ha? Buraya geldim bir gün öncesinde beni davadan vazgeçirmeye çalıştın. O yüzden mi arayacaktım ben seni? Neden arayacaktım?
Anlamıyor, hiçbir şey anlamıyor ki.
Hayatım belli ki anlamayacak yani. Boşuna rezillik yaşamayalım burada. Hadi.
Pardon ama neyi anlamıyormuşum ben Serap Hanım?
Sen o kadar saygısız, düşüncesiz ve bencil bir kızsın ki. Şu an sana neden kızdığımı bile anlamıyorsun sen.
O zaman bağıracağınıza anlatın da bileyim.
Evet, Mesut'un babana borcu vardı ve ödemeye çalışıyordu. Yani Mesut yalan da söylemiş olabilir ki söyledi de. Sadece şunu bilmeni istiyorum. Benim kocam asla katil olamaz.
Ben kimseyi zaten katil olmakla suçlamadım. Korkan da gocunan da Mesut amcaydı. Çetin de öldü ya. İsterseniz durun da bir düşünün olanları.
Asıl senin düşünmen gerekenleri bir konuşalım mı Azra? Ha? Senin açtığın dava yüzünden adamın biri öldü. Masum olan diğer adam da içeride. Yani bunu her kim yaptıysa ileride seni hedefine alır da bunun ucu benim oğluma dokunursa yemin ediyorum seni o gün mahvederim.
Şimdi sen düşün biraz istersen ha. Azra, kendine gel. Ayağını denk al.